Kendine insan bunu niye yapar?
O artık öndeki araca fokuslanmış, dağılmış gitmiş.
İşte ben daha iyi kullanıyorum deyip böyle hırsla
Bu hızlı gelen arkadaşını fark edecek.
gidiyordu. Kendini de kaptırmıştı, ataktı ama
Diyorduk ki yol koşullarının gerektirdiğinden daha hızlı giderse.
Kayıt. Yepyeni bir kaza videosuyla karşınızdayız. Taner hocamızla beraber kazayı inceleyeceğiz. Gelsin mi video hocam?
Gelsin bir görelim.
Really, dude?
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Neden ama niye yani kendine insan bunu niye yapar?
Yapabilir. Yapabilir. Neden yapabileceğini söyleyeyim ben sana İpekçim. Şimdi biz tabii çok küçük bir kesit görüyoruz.
Hı hı.
Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Çift çizgi. Çift çizgi bizde neydi?
Burası duvar.
Bölünmüş yol. Karşı şeride geçemezsin. Hiçbir koşulda karşı şeride geçemezsin sollama amacıyla da olsa. Şimdi bu çizginin nereden başladığını bilmiyorum. Ben motosikletçi arkadaşı izlemeye başladığımda şöyle. Bayağıdır sanırım önündeki arabayı takip ediyor. Böyle konsantre olmuş önündeki araca ilerliyorlar ikisi birlikte. Oynatmaya devam edelim Ebru'cum. Bak o kadar konsantre olmuş ki önündeki araca. Devam edelim, devam edelim, devam edelim. Öndeki araç sağa doğru bir hamle yapıyor. Motorcu arkadaş ne yapıyor?
Devam ediyor.
Hayır. O da sağa doğru devam ediyor araçla birlikte.
Hı hı.
Oynatmak Ebru, göreceğiz birlikte. Araç sağa gitti. Motorcu arkadaş da sağa doğru gitti.
Peki bu hedefe kilitlenme mi oluyor hocam?
Hedefe kilitlenme. Kesinlikle bu. Yani tam bu da demeyeyim, hedefe kilitlenme mesela bir kaza anında olağanüstü bir durumda çarpacağın hedef gibi ama bu şöyle bir şey. Şimdi biz şunu izah ediyoruz ya. Sürüş mental bir faaliyettir arkadaşlar esasen. %70, %75 mental bir faaliyettir. %25, %30 sportif bir faaliyettir diye izah ediyoruz. Eğer bu mental faaliyeti yolu arama, limit noktasında bilgi alma, trafiğin diğer araçlarını takip etmeden kopup önündeki araca bağlanır kalırsan önündeki araç ne yaparsa sen de onu yapmaya başlarsın.
Buradaki arkadaşımız gibi.
Aynen buradaki arkadaşımız gibi bak, takip mesafesi güzel, her şey güzel. Neden gidip çarptı?
Şimdi o yüzden dedim, sevgili yönetmenimiz Seçkin videoyu belli bir zaman dilimi içinde oynatmak zorunda olduğundan bir yerden kesmiş koymuş. Bilmiyoruz kaç kilometredir çift çizgi var ve bu aracı ne kadardır takip ediyor ve o artık öndeki araca fokuslanmış, dağılmış gitmiş. Bütün sürücü arkadaşlara tavsiyemiz şu. Sürüş mental bir faaliyettir ve hiçbiriniz kaderinizi önünüzdeki araca terk edemezsiniz ve ona kilitlenemezsiniz. Siz bütün yol boyunca görebildiğiniz yere kadar bütün bilgileri öngörüp, önceliklendirip kendinize doğru nesneler, işte tehlike, tehlikenin büyüklüğü, küçüklüğüne göre önceliklendirmeye başlarsınız ve o doğrultuda bir karar verirsiniz. Şimdi o arkadaşın öndeki araca takılıp kaldığı için araç gidiyor, o da aynı tempoda gidiyor. Araç sağa gidiyor, o da sağa gidiyor. Ne olmuş? Mental faaliyet bitmiş. Arkadaşın sürüşle ilgili gerçekleştirmesi gereken mental faaliyet bitmiş, öndeki araca fokuslanmış ve onunla birlikte hareket ediyor işte. Şimdi muhtemelen düştüğü zaman da uyanmıştır, ne oldu abi bize diye. Benim anlatacaklarım bunlar İpekciğim.
Değerli bilgileriniz için çok teşekkür ederiz hocam. Eminim arkadaşımız bundan sonra çok daha dikkatli olacaktır. O da onun için çok büyük bir ders olmuştur bu kaza. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi farklı bir kazayla sizlerdeyiz. Hocamızla beraber yorumlayacağız. Gelsin mi video hocam?
Lütfen. Başa dönelim. Geçmiş olsun arkadaşlara ama ucuz atlattılar bence.
Yani verilmiş sadakaları varmış, bu oluyor.
Yani öyle yorumlayalım. Şimdi görünen şu ki ıssız bir yerdeler. Yani bir uzun yolda olduklarını düşünüyoruz buradan. Kaktüsler bile var yani. Herkes bilir. Şimdi çift çizgi var yolun ortasında. Burada sollama yapmaması gerekiyor. Muhtemelen yolun bu tarafı aşağı doğru uçurum şeklinde diye.
Şuralardan da belli oluyor hocam.
Burada bir de gelen virajlardan dolayı burada sollama yasağı var bana kalırsa. Sollamaya çıkıyor. Bu arkadaşta kamera var. Bilmiyorum niye bir gerek duydu. Yani çok rahat ilerliyorlar. Neredeyse boş bir yol, değil mi? Zaten orada çok da böyle araç trafiği beklemeyiz. Issız bir bölge olduğu için.
Yol da görünüyor. Hani çok da kapalı değil.
Yol da görünüyor ama birden atak yapıyor öne geçmek için. Arkadaki de onun peşine takılıyor. Şimdi tamam, burada sollama. Karşı şeridi aldı, sol diyor. Duralım. Biraz geride Ebru. Şimdi şu söyledi bize. Şurada tabela var. Sağa dönüş geliyor. Bu önceden söyledi.
Şimdi zeminde de geliyor onun işareti. Yani sağa dönüş virajı ki birazcık da sert gibi görünen. Ama bu arkadaş ondan daha da hızlı atak yapıyor. Yani ikinci motor önde sollama yapan motoru takibe düşüyor. Yani o motor ne yapıyorsa onu yapıyor. Onu kopyalıyor. Ben de diyor çıkayım.
Hatayı da kopyalamış oluyor böylece.
Evet, yola baktıkları yok. O yüzden o tabelaları görmüyorlar mesela. Görseler tabelaları, ya bir de dönüş geliyor diye o kadar da atak yapmazlar. Yani hızlı düzenleyebilirler.
Grup sürüşü kazalarının da çoğu bu nedenle oluyor.
Burada grup sürüşü, iletişim falan hiçbir şey yok. Herkes kafasına göre takılıyor.
Evet.
Yani haber verirsin, ben çıkıyorum öne geçiyorum dersin. Yani emin olursun herkesin bunu beklediğinden falan.
Hı hı.
Burada öyle değil. Bir atak yapıyor. İşte diğeri de yine habersiz. Ben de diyor atak yapacağım. Onun peşine gidiyor. Belki de çekimle ilgilidir. Teknik bir dertleri vardır. Ama ne oluyor? Bu daha hızlı. Yani ivmelenmesi daha çok. Bu da hemen virajı fark ediyor. Geç fark ediyor ama şu yerde gördüğümüz şey de bak 15 mile kadar düşmesi söyleniyor. Yaklaşık 30 kilometre civarı. Ve bu içeri giriyor doğal olarak. Öndeki ilk sollamayı yapan. Bu da daha hızlı geldiği için o onun yolunu kapatıyor. Geriye gelelim, o tam birleşiyorlar ya Ebru.
Eğer ki motoru diğer tarafa yatırmış olsaydı bir de aşağı yuvarlanacaktı.
Sürücüler. Tabii yani orası uçurum zaten. Adam karşı şeride çıkma demiş orada. Tabelayı koymuş. Çizgiyi koymuş. Daha geri gelelim. Şimdi mesela şöyle bir şey de görüyoruz burada. Bu sollayan arkadaş solladığı araçların ne durumda olduğuna da bakmıyor. Birazcık yani bir kere aynaya baksa bu hızlı gelen arkadaşını fark edecek.
Tabii ki.
Ne yapıyor? Yine ileriye bakıyor. Eyvah viraj geldi deyip aniden yavaşlamaya çalışıp bir de içeri doğru giriyor.
Bu şeyden dolayı olabilir mi hocam?
Kurtarmak için.
Yani böyle özellikle genç yaştaki arkadaşlarımızda işte ben daha iyi kullanıyorum deyip böyle hırsla diğerinin önüne geçmeye çabasıyla bu kazaların sebebi de belki de bu hırs oluyor.
Tam burada işte. Evet. Tabii yani faktörlerden biri de o. Yani orayı kontrol etmemiz lazım işte. Böyle ıssızlığın ortasında neredeyse yakalıyor bizi sorun. Niye? Ben öne geçeceğim. Diyelim ki bir gereklilik, bu öne geçiyor. Bu da onun peşine takılıyor. Bunu kopya ediyor. Taklit ediyor bunu. Sonra ne oluyor? Hatalar silsilesi böyle aka aka. Bunları burada buluşturuyor. Bak içeri giriyor mesela. Dışarıda kalması gerekirken arabadan dolayı herhalde telaş yapıyor. Sonra ne oluyor? Bir güzel bir çarpışma bu yerlerde, o yerlerde. Sonra bu arkadaki çok yani freni de kötü oluyor bunun.
Hı hı.
Direkt motor kaymaya başlıyor. ABS'sini kullanmamış, kapatmış olabilir. Hani spor sürüş merakına böyle ABS kapatanlar var asfaltta. O olabilir, bir ihtimaldir.
Evet maalesef.
Ama freni bariz bir şekilde arka tarafı özellikle kayıyor. Yani bir panik, böyle olmaması gereken bir fren. Bak şurada en son yerde sıkışıyor. Ayak yerde.
Ayak açılmış. Yani kontrolden çıkmış, refleksler devreye girmiş. Biz çarpışacağız deyip çarpışıyorlar.
Evet. Yazık oldu.
Sadece birkaç saniyede cereyan etti bu olay.
Motosiklette dikkati hiçbir şekilde bırakmamak lazım. Bir de bir başkasına güvenerek sürmemek de lazım.
Evet.
Yani öndeki her şeyi zaten görüyor gibi
Böyle baktığımızda evet görüyor gibi, yani ileriye bakmamız gerek diyoruz. Tabelaları okumamız gerek, yolu okumamız gerek diyoruz. Bak işte birkaç saniyede yapmadığımız zaman bunlar oluyor. Fark etselerdi önceden bu kadar hızlı olmazlardı ve kurtarırlardı orayı. Şu hiç aynaya bakmıyor ya. Son anda çarpışırken motoru fark ediyor. Sanki muhabbet edecekmiş gibi de dönüyor hala ona. Ya gördün işte motor geliyor hızlıca. Sen hemen kaçmaya çalış değil mi? O hala <laughs> arkaya bakıyor ama geç bakıyor.
hem kendilerine yazık ettiler, hem motosikletleri kırıldı, hem de günlerini mahvetmiş oldular.
Geçmiş olsun. Evet. Tabii.
Hırsla motosiklet sürülmez. Bu da onlara bir ders olmuş oldu. Çok geçmiş olsun diyoruz. Bu video ile alakalı sizlerin yorumları varsa onları da videomuzun altına bekliyoruz. Yorumlarınız bittiyse bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bitti.
Yeni bir video ile karşınızdayız. Devrim hocamızla beraber kazayı inceleyeceğiz. Gelsin mi video hocam?
Gelsin, memnuniyetle izleyelim.
O kadar da güzel gidiyordu. Kendini de kaptırmıştı, ataktı ama tabii ki bir sürü hatası vardı.
Değil mi? Ne güzel bir yol.
Yol da çok güzel dediğiniz gibi hocam. Neden yaptı bu kazayı?
Ne güzel bir motosiklet. Evet, neden yaptım?
Evet, bu
Hemen başlayalım. Yavaş yavaş oynatabilir miyiz? Duralım lütfen. Bir şeyler oluyor, farkında mısın İpekçim?
şu titreşimden mi bahsediyorsunuz hocam?
Evet. Motosiklet bir önden kayma yaşadı. Bak farkındaysan.
Evet.
Birinci sinyal geldi değil mi?
Evet.
Evet, tutuşla ilgili bir sıkıntı var dedi. Devam ediyoruz. Tempo ile ilgili hiçbir değişiklik yok. Çok
Bazen biz çok iyiyken motosikletle ilgili şeylerde de sıkıntı çıkabiliyor işte.
bravo. Bunun üzerine konuşalım o zaman videonun sonuna doğru. Yolda işaretleri görüyoruz. Virajla ilgili bilgileri görüyoruz. Çok güzel bir yol, çok güzel bir motosiklet ama bir low side. Allah'tan ciddi bir şey yok gördüğümüz kadarıyla.
Çok
Şimdi buna neler sebep oldu? En başta bir videonun başına geri dönersek burada bir kayma, önden kayma gerçekleşti değil mi? Birinci sinyal geldi. Kayıyorsun. Bir problem var. Problem neden kaynaklı olabilir? Senin başta söylediğin gibi motosikletten kaynaklı bir şey olabilir değil mi? Ön lastikle ilgili bir sorun olabilir.
tabii ki teknikte bir sıkıntı olabilir.
Yani şu an ihtimaller üzerine konuşuyoruz. Evet, teknik bir sıkıntı olabilir. Lastiğimiz yol koşullarına uygun olmayabilir. Basıncı düşük olabilir ya da artık miadını doldurmuş olabilir. Değil mi? Önden kayma var. Bu bir ihtimal. İhtimaller üzerine devam ediyoruz. Ama sen bu sinyali aldın. Artık tutmuyor. Bu tempoyla dönersen motosikletin tutmuyor. Devam ediyoruz.
Hızlı oynatalım lütfen. Diyor ki bir sol, arkasından hemen sağa döneceksin. Keskin sol, arkasından bir keskin sağ gelecek. Bak işaretlere dikkat edelim. Tempoda bir değişiklik var mı? Hoppa.
Of.
Daha önce konuşmuştuk, hatırlıyor musun? Şunları söylemiştik. Motosikletin önden ve arkadan kayma diye ikiye ayırıyorduk. Bunların da temel 5 sebebi vardı. Diyorduk ki yol koşullarının gerektirdiğinden daha hızlı gidersen motosikletin kayar. Ani hızlanırsan motosikletin kayar. Ani yavaşlarsan motosikletin kayar. Ani yönlendirirsen motosikletin kayar ve gereğinden fazla yatırırsan motosikletin kayar. Hangilerini yaşıyoruz biz burada?
Aslında bir yandan gereğinden fazla motosikleti
Değil mi? Bravo.
şey yapmakla, yatırmaktan yaşıyor ama bir yandan da motosikleti tanımamaktan da yatırıyor sanki.
Evet, olabilir. O zaman şunun üzerine konuşalım. GD matrisi diye bir şey duyduk mu daha önce? GD matrisi şu. Sürücü eğitiminde Avrupa standartları 4 faktörden oluşuyor. Diyor ki yani bir kaza varsa 4 sebebi olabilir bu kazanın diyor. Birincisi senin söylediğin gibi motosikletten kaynaklı kazalar olabilir diyor. Bunun gibi mesela biz tahminde bulunduk. Ön lastikle ilgili sıkıntı olabilir, lastiklerle ilgili sıkıntı olabilir dedik. İki, trafik koşulları ile ilgili bir sorun olabilir.
Hı hı.
Üç diyor, sürüş sebebin, neden o sürüşe çıktın, seyahate neden çıktın ve seyahat koşulları. Dört, insani faktörler diyor. Şimdi şöyle değerlendirirsek, bir motosiklet, motosikletinle ilgili bir problem varsa sebebi insan. Gidip motosikletini yaptırmadın. Yoğun bir trafikte mesela bir bayramda bir seyahate gitmeyi planlıyorsun. Risklerin çok olduğunu bile bile hala o yola çıkıyorsan yine sorun senden kaynaklanıyor değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle,
İnsan. Seyahat koşulları ve sebepleri. Mesela kötü bir haber aldın, bir yere gitmen gerekiyor, yağmur yağıyor, ciddi bir kötü bir hava koşulu var. Hala o yola gitmek istiyorsan motosikletinle sebebi sensin değil mi?
kesinlikle.
Yani şunu biliyor olmamız lazım. Bir kazaya karışıyorsak faktörü insan. Sebebi biziz. Ne zaman bunları fark edip eğitimler alıp bu eğitimde öğrendiğimiz doğru davranışları sürüşümüze oturttuğumuz zaman bu kazaları, bu tarz şeyleri daha az yaşayacağız diye düşünüyorum. Çok geçmiş olsun diyorum arkadaşıma.
Çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için ve bilgiler için.
Rica ederim Etekçiğim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Merhabalar. Yaz günlerinin gelmesiyle birlikte tutuş ve yol tipleri üzerine kısa bir bilgilendirme amaçlı bir video yapalım dedik. Seyahatlere çıktığımızda genelde karşılaşacağımız yol tipleri otobanlar, sıcak asfalt. Otobanlardan çıktığımızda Anadolu tipi asfalt dediğimiz satik kaplama yollar. Bu yolları hepiniz biliyorsunuzdur. İlk önce mıcırı döşerler ve üzerine zift atarlar. Bunun yanında stabilize yollarımız var ve beraberinde çok da denk gelmesek de betondan yollar var. Dediğimiz gibi yaz ayların gelmesiyle birlikte bu yolların vereceği tepkiler. Yaz aylarının gelmesiyle birlikte hepimiz şunu biliyoruz. Zaten lastiğimiz ısınarak tutuşu elde eden aparatımız.
Asfalt da ekstra ısındığında bütün sürücü arkadaşlarımızdan, özellikle sıcak asfalt ve satik kaplama için konuşuyorum. Ekstra ısındığından ve lastiklerimiz de ekstra ısındığından tutuş güçleşmeye başlayacaktır. O yüzden çok sıcak havalarda lütfen performanslı kullanımlardan motorlarını ekstra yatırmaktan kaçınsınlar. Özellikle satik kaplama yollar için uyarımız şudur. Satik kaplama yollarda anlattığımız gibi çakıl ve çakılın üzerine zift döküldüğünden ve kamyonlar, ağır vasıtalar da bu yolları kullandığından zift daha fazla üste çıkmaya başlıyor, çakıl içeri gömülmeye başlıyor. Sıcaklığı güneş ışınlarını yemesiyle birlikte zift daha akışkan ve daha sıvı hale geliyor. Özellikle arkadaşlardan bu tip yolları kullanırlarken daha kuru yerleri, tutuşun olduğu yerleri seçmelerini tavsiye ediyoruz. Zaten stabilize yollar için bu mevsimler veya kış mevsimi stabilize yolların tutuşu zayıftır. Burada çok daha dengeli sürüşler yapmaları gerekiyor. Betondan yollar ıslakken, havalar sıcak olabilir, yağmurlar yine devam edecek. Islakken tutuşu zayıftır, kuruyken tutuşu gayet güzeldir. Hepinize iyi sürüşler diliyorum. İyi günler.